Bu raporlar çok önemli. Yarına kadar hazırlayın ki adamlara bir cevap verelim.
Hemen işe başlıyorum Ezgi Hanım.
Sen hala çizimle mi uğraşıyorsun? Aa, boşuna uğraşıyoruz. Senden adam olmaz.
Ben size inat olsun diye yapmıyorum ki. Reyhan Hanım söyledi. Çizimlerini bir derle, getir göster bana dedi. Emir büyük yerden, sizin de üstünüzden. Ezgi Hanım izin vermiyor diyemezdim ki.
Öyle mi? Soralım bakalım.
Şuna bir göz atar mısın? Abim rapor istiyor.
Gel.
İyi günler.
Buyurun Ezgi Hanım.
Reyhan Hanım, benim birimimde çalışan birine neden görev verdiğinizi öğrenebilir miyim?
Yeşim'i mi kastediyorsunuz?
Evet. Ben kızı yola getirmeye çalışırken sizden yüz buluyor.
Bak Ezgi, biz seni buraya insan terbiyecisi olarak değil, kreatör olarak işe aldık. Bu enerjini yeni kreasyon için harcasan daha iyi olur. Yarın senden bütün çizimleri bekliyorum.
Peki Reyhan Hanım, size kolay gelsin.
Neydi şimdi bu? Niye harcıyorsun kızı? Hem sen Yeşim'e niye böyle arka çıkmaya başladın?
Ona olan sempatim gitgide artıyor. Çok başarılı bir kız belki de. Hem de çok güzel. Değil mi?
Bilemem. Ya hadi baktıysan toplantıya gideceğim.
Kaç bakalım. Nereye kadar?
Sana çizim yap dediler. Sen de deli gibi çalışıp çizimlerinin seçileceğini, kreasyonu senin yapacağını sanıyorsun, öyle mi?
Ben sadece bana söyleneni yapıyorum. Üstelik çizimlerimin şansının olduğunu düşünüyorum.
Bu mümkün değil, olamaz. Bunlarla mı olacak? Bakın arkadaşlar, Yeşim Hanım süper çizimler yapmış. Geçen sene rakip firmanın kreasyonuna ne kadar benziyor değil mi?
Neredeyse aynı.
Sektörden haberin yok. Trendin farkında bile değilsin. Zaten boşuna uğraşıyorsun. Yine her zamanki gibi benim kreasyonum, benim çizimlerim yapılacak. Daha ötesini hak etmiyorsun.
Selam Ali. Acaba senden rica etsem bana şu trend olan şeyleri gösterebilir misin? Mesela son kreasyonları. Hatta Ezgi Hanım'dan bir şeyler bile gösterebilirsin.
Üzgünüm Yeşim Hanım ama Ezgi Hanım kreasyonunu yönetim kuruluna sunmadan kimseyle paylaşmaz. Gizli yani.
Yapma. Sen Ezgi Hanım'ın sağ kolu değil misin? Bence istersen yapabilirsin.
Yapamam Yeşim Hanım, kusura bakmayın. Ayrıca adım Ali değil, Hakkı.
Aman! Ali daha iyiymiş bence. Değiştir ismini.